İstanbul'da iddiaya göre bir kişi iki çocuğu kaçırmaya çalıştı. İddia üzerine harekete geçen ekipler şüpheliyi gözaltına aldı.
Oturan adam, çocukları kaçırmaya çalışan adam.
Çocukların yanına yaklaştı, birini omzuna attı, İddiaya göre kaçırmaya çalıştı.
Çocuklar tekneyle oynuyor. Adam geliyor çocuklara doğru. Şu anda hamle yapacak muhtemelen. Evet. Şu anda hamlesini yaptı. Çocuğu sırtına almaya çalışıyor.
İstanbul Fatih'te kayda alındı görüntü. 10 yaşlarındaki iki çocuk sokakta oynuyordu. Karşılarına aniden bu adam çıktı.
Şu anda hamle yapacak muhtemelen.
Çocukların yanlarına yaklaşan şüpheli birinin kolundan tuttu.
Evet. Şu anda hamlesini yaptı. Çocuğu sırtına almaya çalışıyor.
Sırtına almaya çalıştı. Çocuk direndi. Diğer çocuk da ona engel oldu.
Evet. Burada gözüküyor. Burada kaçırdığı gözüküyor. Kaçırmaya çalıştığı daha doğrusu gözüküyor.
Şüpheli çevredekilere de aldırış etmedi. Güpegündüz çocukları kaçırmaya çalıştı.
Evet, kaçırmaya çalıştığı gözüküyor burada net.
Çocukların bağırışlarını umursayan olmadı. Yoldan geçenler dönüp bakmadı bile. Kurtulan iki çocuk kaçarak uzaklaştı. Ekipler çocukları kaçırmaya çalışan şüphelinin peşine düştü. Operasyonla yakalanarak gözaltına alındı.